Yan odada zaten aradı.
Alo, merhabalar. Ben sizi Mersin Büyükşehir Belediyesi İşaret Dili Destek Hattı'ndan arıyorum. İşitme engelli vatandaşımız bizi biraz önce aradı. Bir ay önce elektrik faturası yatırmış. Faturasını yatırdıktan sonra belgelerini almış. Ancak kayıtlarda ödeme yapmadığına dair bildirim geliyormuş kendisine. Bununla ilgili ne yapabiliriz diye soruyor. Tamam, ben kendisini yönlendireyim, size bilgilerini versin. Bununla ilgili yardımcı olursanız seviniriz. Tamam, teşekkür ediyorum. İyi günler, kolay gelsin. İşaret dili destek hattından işitme engelli vatandaşlarımıza destek veriyoruz. İşitme engelli vatandaşımız ihtiyaç duyduğu zaman herhangi bir kamu kuruluşu olabilir ya da bu ihtiyaç duyduğu herhangi bir alan olabilir. Buraya gittiği zaman karşı taraftaki kişiyle anlaşamadığında, işaret dilini bilmediği için anlaşamadığı noktada bizim destek hattımızı arıyor. Bu telefon numaramız bizim 533 360 27 03. Bu telefon numarasını aradıktan sonra bize ihtiyaç duyduğu alanla ilgili bilgilendirmeyi yapıyor. Ne istediğini, neye ihtiyaç duyduğunu, karşı tarafa ne söylememiz gerektiğini bize aktardıktan sonra biz karşıdaki personeli ya da iletişim kurduğu kişiye durumunu anlatıyoruz, neye ihtiyaç duyduğunu soruyoruz ya da kendisine söylüyoruz. Daha sonrasında bize aktardığı cümleleri işitme engelli vatandaşımıza veriyoruz, bilgilendiriyoruz. Bu zamana kadar birçok kez arama aldık. Hem işitme engelli vatandaşımızın hayatını kolaylaştırmış oluyoruz, hem de karşı taraftaki işaret dili bilmeyen personelin işini de kolaylaştırmış oluyoruz. Bu duruma da aracılık ettiğimiz için Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak da mutluluk duyuyoruz.